Osmanlı'da sadaka taşları varmış. İhtiyacı olan sadaka taşının üzerindeki keseden, yabancı elçilerin de şaşkın şehadetleriyle sadece ihtiyacı kadarını alırmış. Aynı şey yolların üzerinde vakıflar tarafından kurulan konaklarda da uygulanır. Yolcu eğer ihtiyacı varsa yatağının başucundaki keseden alabilirmiş, binitine ücretsiz bakılır, ücretsiz üç gün yemek verilirmiş. Eskiden kapıyı kapat denilmezmiş. Allah kim senin kapısını kapatmasın diye düşünülürmüş. Kapıyı ört ya da sırla denilirmiş. Kapının kapanmadan yavaşça örtülmesi edeptenmiş. Lambayı söndür denilmezmiş. Allah Celle Celaluhu kimsenin ışığını söndürmesin, lambayı dinlendirir derlermiş. Lamba yakılmaz, uyandırılırmış. Uyuyan birisini uyandırmak için sarsılmaz veya adıyla çağrılmazmış. Agah ol derlermiş. İşaret ve işmar edilmez, fısıltılar, gizli konuşmalar hoş karşılanmazmış. Hanımlar efendi derlermiş beylerine, siz derlermiş, hanım efendilerini gösterirlermiş. Gereken yere yumuşak basılır, ses çıkarmamaya çalışılırmış. Yerdeki haşerat basılmamaya özen gösterilirmiş. Karınca ezmez, basmaz efendiler çıkan insanlar varmış. Kapıdan çıkarken arkasını dönmemek ve geri çıkmamak edepmiş. Kapı eşiğindeki ayakkabılar dışarıya doğru değil, içeriye doğru çevrilirmiş. Git bir daha gelme der gibi değil de, gitsen de ayağın yönü buraya dönük olsun derler gibi dizilirmiş ayakkabılar. Canlı cansız her şeyin hatırı varmış. Büyük bir zat kendisine arkadaşlık eden, vefa gösteren eski elbiselerinden bir parçayı koparıp saklarmış. Yumurtayı ucundan çok az kırar. Fazla kırmayı tahrip olarak düşünürlermiş. Tahribin hiçbir türünü sevmezlermiş. Eskiden hayatı o kadar nurani, o kadar temiz, o kadar manalı yaşarlarmış. Komşuya hal hatır soran sıra sıra terlikler, ölçülü uzaklıkta yakın beraberlikler varmış. Eskiden edep yahu derler. Onu görüyor gibi yaşamaya çalışırlarmış. O varken başkasına bakmaz. Onu unutmuş gibi hallere girmezlermiş. Ezel ve ebed sultanın huzurunda nasıl hareket edilmesi gerekiyorsa öyle hareket etmek isterlermiş. Bizi takip eden, her halimizi perdesiz, engelsiz gören, şu anda bizim durumumuza bakan Allah var derler. Ve o manaya her zaman hatırlamak için her yere Edep Ya Hu yazarlarmış. Allah'ın huzurunda edep demekmiş bu. İnsan nerede olursa olsun Allah'ın huzurunda değil midir zaten?